Mahsa Amini'nin ahlak polisi tarafından öldürülmesi Manisa'da da protesto edildi. Kadınlar, Mahsa Amini'nin katili İran Molla rejimidir, erkek egemen sistemidir, ifadelerinde bulundular. Manisa Kadın Platformu ise İran rejimini protesto etmek amacıyla Manolya Meydanı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi.
22 yaşındaki Jina Mahsa Amini, İran İslam Cumhuriyeti'nde rejimin sözde ahlak polisi tarafından başörtüsünü düzgün takmadığı gerekçesiyle Tahran'da 14 Eylül'de işkenceyle gözaltına alındı. Polis karakoluna götürülen Mahsa aynı gece hastaneye kaldırıldı ve oradan da ölüm haberi geldi. Amini'nin başına aldığı darp nedeniyle beyin kanaması geçirmesi sonucu yaşamını yitirdiği kesinleşti. Başta İran olmak üzere dünyanın her yerinde halklar protesto eylemleriyle Mahsa Amini'nin katledilmesine karşı tepkilerini büyütmeye devam ediyor. Sokaklarda güçlü gösteri ve yürüyüşlerle erkek egemen İran rejimine ve onun ahlak polisi gibi kadın düşmanı kurumlarına karşı isyanını yükseltiyor.
Mahsa Amini için, özgürlüğümüz için, İran'dan Türkiye'ye isyanımızı büyütüyoruz, kadın dayanışması yaşatır, yazılı pankartın taşındığı açıklamada sık sık, Zend Zendegi Azadi, kadın yaşam özgürlük, dünyayı yerinden oynatacağız, sloganları atıldı. Açıklamayı kadınlar adına Ayşe Yüksel okudu.